Evet sayın seyirciler. PROCOLD Hükümdar Spor çeyrek finaller ikinci maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Hakan ilk maçı 6-4 kazandı Hükümdar Spor. Az da olsa bir avantajları var Fatih. Fatih sıyrıldı. Fatih vurdu. Orada Ceyhun'un müdahalesi kritik. Korner. Fatih kullanacak korneri. Ceyhun vurdu kafayı. Alper. Hasan. Uzun. İlyas. Kalede görmeye alışığız İlyas'ı. Bugün oyunda kendisi. Emre şimdi. Fatih. Tekrardan Emre dar açıdan vurdu. Resul ikinci pozisyon. Hakan. İlk etkili atak Prokold'dan geldi. Emre şimdi. Müdahale faul. Emre baraja takıldı. Ceyhun vurdu dışarıda. Kerem kullanacak serbest vuruşu. Gidin dedi arkadaşlarına. Gönderdi içeriye doğru. Ceyhun'un müdahalesi. Top yükseldi. Resul aldı. Ceyhun. Ceyhun uzaklardan dışarıda. Alper. Hasan. Fatih. Hakan şimdi. Fatih kesti yine. Eyüp. Ceyhun. Emre. İki Emre'nin mücadelesi. Hakan. Henüz gol sesi yok maçta. Emre. Emre mükemmel çalım. Emre'den bir çalım daha. Emre'den bir çalım daha vurdu. İnanılmaz bir gol atacaktı. Emre'nin sonrasında yaptığı müdahale faul. Kerem kullanıyor. Uzun doğrudan out'a çıkıyor. Emre. Emre Berkan'ın müdahalesi, top kornere çıkıyor. Korner kullanıldı. Ceyhun tekte vuramadı. Şimdi İlyas. Güzel hareket. Hakan açtı oyunu Adem. Adem'den sağa Eyüp.
Emre. Emre'den güzel hareket yine. Eyüp'e out. Hasan baraja takıldı. Alper. Berkan. Kerem. Kerem'den iyi pas Berkan. Berkan yüksek. Kerem şimdi. Adem çaldı topu. Adem veremedi pası. Fatih süratli. Müdahale faul. Alper kullanacak serbest vuruşu. Alper kaleye gönderdi, out. Alper. Bir kafa Fatih'ten ve gol! Bir anda aldı topu Fatih önüne, mükemmel bir kafa. Kaleci Resul de beklemiyordu bunu. PROCOLD 1-0 önde, tebrik ediyoruz. Baskıyı şimdi üzerinde hissetmeye başladı Hükümdar Spor. Fatih. Kaptırdı Eyüp. Fatih'in pası Hasan. Hasan vurdu, İlyas'ın çok müdahalesi çok kritik orada, korner. Berkan kullanacak serbest vuruşu. Berkan kaleye gönderdi dışarıda. Out. Emre. Emre. Emre aşırtma bir şut düşündü. Mehmet için kolay bir top. Fatih şimdi. Fatih'ten Kerem'e. Topa müdahale Ceyhun. Emre. Emre sıyrıldı. İyi düşündü ama Alper'den çok akıllı, çok kritik müdahale. Fatih şimdi top almak istiyor. Müdahale faul. Emre. Kerem. Fatih. Ceyhun uzaklaştırdı. Adem bu maçta çok kilit bir oyuncu sayın seyirciler. Hücumda onun performansı çok önemli. Ceyhun. Eyüp. Eyüp uzaklardan Mehmet. Emre kullanacak korner vuruşunu. Emre kullandı. Alper uzaklaştırdı. Fatih sıyrıldı. Hakan koşuyor. Fatih ayağından çok açtı. Out. Eyüp. Eyüp! Mehmet mükemmel bir kurtarış. Adem yerden.
Emre. Emre yerden. İnanılmaz. Ve gol sayın seyirciler. Adem attı orada. Zor pozisyonda yerdeyken vurdu karambolde. Bir birlik eşitlik var maçta. Tebrik ediyoruz. Kerem. Eyüp vurdu kafayı. Ceyhun. Emre. Emre dışarıda. Ceyhun. Emre. Eyüp.
Bir daha gör be. Ema geldi bir daha. Tek yap.
Emre.
Yap bende.
Emre mükemmel geçti Alper. Çok kritik müdahale. Eyüp şimdi. Eyüp'ün pası hatalı. Alper. Alper. Fatih. Müdahale faul. Hasan. Ceyhun'dan Emre'ye. Emre mükemmel sıyrıldı. Emre içeriye. Adem tekte vurmadı. Adem tekte vurmadı. Çok net pozisyon kaçtı Kerem şimdi. Fatih. Hasan. Eyüp'te top. Eyüp sıyrıldı. Eyüp'ten Adem'in gerisine. Defans yerleşti Procold'da. Eyüp. Nefesimi tuttum. Mücadeleyi izliyorum. Emre. Emre. Alper. Adeta bir kaleci orada. Defansta çok kritik müdahaleler yapıyor. Eyüp'e yapılan müdahale faul. Şimdi Ceyhun gönderdi. Hakan vurdu kafayı dışarıda. Çok net bir pozisyonda Hakan bomboştu. Ayağıyla da vurabilirdi. Hasan. Bir kafa Fatih'ten dışarıda. Eyüp. Emre aldı. Fatih. İlyas'tan iyi müdahale. Eyüp şimdi. Emre 2'ye 2'ler. Emre. Adem var. Emre sıyrıldı. Emre kötü zamanlamada pas. Adem içeriye. Dışarıda korner. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da.
Fatih verdi Kerem. Kerem vurdu, geçmedi. Şimdi Hasan'dan Kerem'e doğru. Kerem vurdu. Ceyhun kesti. Emre. Adem koşuyor. Emre süratlendi. Emre vurdu. Mehmet. Top oyunda çıkmadı da. Hasan. İki kişi de elleyemedi. Fatih kaleyle karşı karşıya kaldı bir anda. Yapılmayacak bir hata bu. Top dışarıda. Out. Hakan. Kerem'den Hasan'a. Fatih. Çekti sağına vurdu. Eyüp'ün müdahalesi var. Kerem gönderdi içeriye doğru kafayla. Şimdi Hasan yerden. Korner. Hasan gönderdi. Gol pozisyonu. Kerem çok net bir pozisyon kaçtı. Emre. Hasan çaldı. Hasan vurdu. Resul. Bir karambol. İnanılmaz. İlyas neler yapıyor öyle. Kalecilikte iyi olduğu kadar defansta da iyi diyecektim. Orada kornerde Hasan bomboş. Gol sayın seyirciler. Evet, Procold 2-1 öne geçti sayın seyirciler. Bir gol daha atarlarsa ve skor bu şekilde biterse penaltı vuruşlarına geçilecek doğrudan maç sonunda Sefa. Sefa'dan Hakan'a doğru. Sefa sıyrıldı. Sefa vurdu dışarıda. Emre. Emre vermedi pasını. Uzun top. Out'a çıkıyor. Hatalı paslaşmalar. Şimdi Ceyhun'la kaldı top. Ceyhun geçemedi. Hasan. Berkan araya doğru. Gol pozisyonu. Çıktı top. Evet sayın seyirciler. Tehlikeli bir nokta, topun gerisinde Sefa ve Emre var. Emre kaleye, Alper'in müdahalesi. Hasan uzaklaştırdı Adem. Eyüp! Mehmet ve gol! Çok zor pozisyonda mükemmel vurdu Eyüp. Mehmet elinden geleni yaptı ama olmadı. Mükemmel bir gol Eyüp'ten. Tebrikler. Alper.
Eyüp. Ceyhun. Sefa. Sefa yerden gönderdi. Berkan girdi. Karambol sürüyor. Emre'den şimdi Kerem'e. Fatih. Hakan alacak topu. Eyüp. Eyüp riskli hareketler. Berkan. Fatih. Kapattılar. Alper uzaklardan vurdu dışarıda. Güzel bir şut. Emre'den çok güzel hareketler. Sonrasında Alper'in müdahalesi kritik yine. Defansta çok başarılı bugün Alper. Araya doğru Berkan. Ceyhun'dan çok kritik müdahale. Sefa. Emre. Ceyhun bindirdi. Ceyhun'a, Hakan'a özür dileriz. Mehmet çok yerinde çıktı. Hasan şimdi. Fatih. Eyüp dokundu topa. Sefa. Faul sayın seyirciler. Sefa kullanacak serbest vuruşu. Sefa vuruyor dışarıda. Uzun top. Hakan. Emre. Emre. Sefa'ya geldi top. Sefa! Mükemmel bir şut dışarıda. Berkan. Fatih. Korner. Korner kullanılacak. Dikkatli olması lazım Hükümdar Spor'un kornerlerde tehlikeli. PROCOLD yine orada şutu verdiler. Berkan vurdu, defanstan döndü. İçeriye doğru Berkan yine vurdu. İkinci pozisyon dışarıda, duran toplarda çok etkili PROCOLD. Emre kaybetti topu. Uzun top. Hasan. Hasan dar açıdan çok iyi bir şut dışarıda. Eyüp gönderdi. Alper'den ters bir vuruş. Neredeyse gol oluyordu. Sefa kullandı. Hakan bomboş dışarıda. Korner kullanılacak. Yakın gönderdiler Alper. Alper vurdu dışarıda. Sefa. Emre.
Emre sıyrıldı. Emre. Mehmet. Emre kullandı korneri, bir karambol ve gol! Hükümdar Spor genel skorda farkı 3'e çıkarıyor. Bu maçta da bir farklı öndeler. Bu gol çok rahatlattı Hükümdar Spor'u. Adem'in golü, tebrik ediyoruz. Alper. Berkan iyi pas. Emre. Emre Resul. Güzel bir kurtarış. Fatih. Hakan'dan kritik müdahale. Şimdi Sefa. Sefa sıyrıldı. Sefa yerden az farkla dışarıda. Çok istiyor golü. Kerem sıyrılmak istiyor. Hakan geçit vermedi. Şimdi Hasan'da top. Hasan'dan araya doğru. Ceyhun. Fatih tek başına mücadele ediyor. Eyüp uzaklaştıramadı. Berkan zor pozisyonuna vurdu. Resul dikkatli. Şimdi Sefa. Sefa. Sefa ayağından biraz açtı. Emre aldı. Sefa. Çok iyi pas düşüncesi. Mehmet çıktı aldı. Evet, serbest vuruş kullanılacak sayın seyirciler. Alper geliyor. Alper gönderdi Ceyhun. Eyüp. Eyüp mükemmel bir çalım. Emre. Fatih. 4 dakikalık uzatma başladı maçta. Adem. Alper girdi araya. Ceyhun'dan döndü. Ceyhun vurdu. Direkten döndü. Çok güzel bir şut. Hakan. Mehmet. Emre. Hakan. Sefa. Sefa dışarıda. Kerem. Berkan. Adem. Adem'in pası. Emre bomboş. Ve gol sayın seyirciler. Emre'nin golü, tebrik ediyoruz. Hükümdar Spor yarı finale saniyeler uzaklıkta. Emre'nin golü. Fatih.
Alper. Sefa. Uzun top. Mehmet. Adem. Emre. Emre. Vuramadı. Şık bir golle bitirmek istedi, maçı olmadı. Şimdi Fatih. Fatih. Fatih yerden az farklı dışarıda. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Hükümdar Spor yarı finalde, her iki takımı da tebrik ediyoruz.